İpek pazardan 3 tam 1 bölü 2 kilogram patates, 1 tam 1 bölü 3 kilogram domates, bir miktarda salatalık almıştır. İpek toplam 6 kilogramlık alışveriş yaptığına göre kaç kilogram salatalık almıştır? Önce patates ve domatesten ne kadar miktar almış? Onları bir toplayalım. 3 tam 1 bölü 2'yi bileşik kesre çeviriyorum. 3 ile 2'yi çarpıyorum 6, 1 ekliyorum 7 bölü 2. Şimdi de 1 tam 1 bölü 3'ü çeviriyorum. 3 ile 1'i çarptım 3, 1 ekledim 4 bölü 3. Toplama yaparken paydaları eşitlememiz gerekiyor. Burada eşitliği yaptığımda domates ve patatesin toplam miktarı 29 bölü 6 kilogram olarak bulunacaktır. Üçünden toplam 6 kilogramlık bir alışveriş yapmıştı. 6'dan da bu değeri çıkardığımız zaman salatalık miktarını bulmuş oluruz. 6'nın paydasına 1 yazıp payda eşitlediğimizde 36 bölü 6 eksi 29 bölü 6'dan salatalığın miktarı 7 bölü 6 kilogram olarak bulunmuş.